Herkese merhaba. Oturduğun Yerden'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Süper Lig'de bulunan Anadolu takımlarının transferlerini inceleyeceğiz. Böyle e, bu videoyu iki part halinde yayınlayacağım. Çünkü on tane takım seçtim. beş tanesini bu videoda, beş tanesini de bundan sonraki videoda e, yayına alacağım. Ona göre takip ederseniz, yorum yaparsınız. Hangi takımın transferleri daha iyi, hangi takım şampiyonluğa ya da UEFA ya da Avrupa Ligi'ne e, oynayacak kadroyu yavaş yavaş kurdu, yavaş yavaş şekillendirmeye başladı. Hepsini yorum kısmında yazabilirsiniz, tartışabiliriz. Ben vakit kaybetmeyeyim, hemen videoya geçeyim. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sezon videolar sıra sıra gelecek, arka arkaya gelecek. Tribünden maç hikayeleri de yoluna bu sezon devam edecek. Hep beraber güzel bir yıl geçireceğiz inşallah pandemiden sonra. Ee, Adana Demirspor'la başlayalım. Adana Demirspor bildiğiniz gibi Samet Aybaba önderliğinde geçtiğimiz yıl birinci Ligi şampiyonlukla tamamladı. Ama şampiyonluktan önemli olan şey bu sene Süper Lig'de nasıl transfer yapacaklarıydı. Murat Sancak Başkan sağ olsun Balotelli ile başlayan süreç Metehan Mimaroğlu ile devam etti. Bence Metehan Balotelli'den daha önemli transferlerden bir tanesi, çünkü Altınordu'da çok iyi bir sezon geçirdi ve Metehan gelişime çok açık bir oyuncu. Bundan üç yıl önce Osmaniyespor'da, ondan önce de Ali Beyköy Spor'da oynayan bir oyuncuydu. Osmaniyespor'dan Altınordu'ya geldi, kendini çok geliştirdi. Şimdi Adana Demirspor'a geldi. Kendini biraz daha geliştirirse buradan sonra Avrupa kapılarını niye açmasın diye e, sorarım ben kendime. Onu da sorarım çünkü yeteneği buna izin veriyor, müsait. Adana Demirspor transferde hızlı bir sezon geçiriyor. Belhanda, e, Assam Balanga, e, Svensson ve Castro diğer oyuncular. Özellikle geçmiş futbol kariyerinde Middlesbrough'da bulunan e, Assam Balanga çok böyle e, yırtıcı bir forvet edasında son vuruşlarının çok iyi olduğu bazı videolar seyrettik. Tabii Championship'i yakından takip etmediğimiz için son form durumu nedir ne değildir bilmiyoruz ama bence Süper Lig'de e, büyük takımların böyle defanslarının arasına sarkabilecek, arkasına sarkabilecek oyuncular arasında yerini aldı bile çoktan. E, Belhanda'yı zaten biliyorsunuz Galatasaray'dan. Onun haricinde e, bir bek transferi yaptı. Svensson transferi yaptı Adana Demirspor. E, Hollanda Ligi'nden bir bek transferi. Hücumu seven, e, defansı da çok aksatmayan bir bek transferiydi. Bence e, şöyle bir gelen alana baktığımızda Samet Aybaba'nın kurduğu e, kadro Süper Lig için oldukça yeterli diyor. E, geçtiğimiz e, dönemde ben bir tweet atmıştım. Adana Demirspor'un ilk beşin dışında kaldığı her senaryo başarısızlık diye Adana Demirsporlu kardeşlerimiz e, Murat Sancak bir açıklama yapmış. Bu sene hedef ligde kalmakmış. Okey, bu kadroda ligde kalamıyorsa abi biz futbol izlemeye falan bırakalım. Bu kadro ligde kalır. Bu kadro eğer uyum sağlarsa bence Avrupa Kupası da yapar. Umarım o ilk beşin içinde Adana Demirspor e, hak ettiği yerlerden birisine ulaşır ve bu mavi şimşekler bir Avrupa deplasmanı yapar gelecek sene. E, geçelim Trabzonspor'a. Trabzonspor'da geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Abdullah Avcı ile sezonu kapattı. Abdullah Avcı ile bu sezon devam ediyorlar. E, bence transferi en erken bitiren, kampa oyuncuları en erken taşıyan takımlardan birisiydi. O yüzden e, Karadeniz Fırtınası bence avantajla girecek lige. E, kimleri aldılar bir onlardan bahsedelim. Son transferden başlayayım. Bildiğiniz gibi yabancı sınırı Türk oyuncu derken İsmail Köybaşı Trabzonspor'la sözleşme imzaladı. Gervinho, Marek Hamšík, Fode Koita ve Bruno Perez de Bordo Mavililerin diğer transferleri. Hamšík'i zaten biliyorsunuz Euro iki bin yirmiden de hatırlayanlarınız olacaktır. Hem milli takımda hem de geçtiğimiz yıllarda Napoli'de çok iyi performanslar sergilemişti. Hem gençlere örnek olacak bir oyuncu hem de performansıyla Trabzonspor'a bir tık daha, bir level daha atlatılacak bir oyuncu bence. E, Fode Koita'yı biliyorsunuz Kasımpaşa'dan. Bence e, ligin iyi santrforlarından, iyi forvet oyuncularından. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'un bir tane Koita gibi forvet olsaydı Trabzonspor şu an bambaşka bir yerde olurdu bence. Çünkü üç dört hafta var. Trabzonspor'un çok kritik puan kaybı yaptığı haftalar bunlar. O haftalarda kilidi daha çabuk açabilse, kilidi e, İlk olarak onlar açabilse maçlar başka yere gidecekti ama olmadı. E, ve Trabzonspor da ligi istemediği bir noktada bitirmişti geçen sezon. Ama bu sezon o hataları yapmayıp transferi de erken bitirdiler. İşte Gervinho gibi e, geçtiğimiz yıllarda Parma'da oynayan, ondan önce Arsenal'de oynayan kariyerli bir santrfor, e, hem ayağı iyi, hem oyun görüşü iyi, hem de hızlı bir oyuncuyu kadrolarına kattılar. Bence Süper Lig için yeterli bir e, kadro seviyesine ulaştılar. Belki E, defans tarafına bir takviye, yine orta sahanın göbeğine bir takviye yapabilirler ama bu da gidecek oyuncularına bağlı. Yani Ekuban gelmiyor diyorlar, işte onun yerine birilerine bakıyor diyorlar ama e, bu ekonomik şartlarda da transfer yapmak kolay değil. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek. E, Bordo Mavililer transfer döneminde birkaç oyuncuyu daha transfer e, kadrosuna katacaklar mı hep beraber göreceğiz. Üçüncü sıradaki takımımız Göztepe. Ee, burada biraz memleketçilik yaptım. Aslında Göztepe'nin çok böyle ses getiren, e, aa ne iyi oyuncu ya, nasıl aldılar bu oyuncu dediğimiz bir oyuncu transfer etmedi. Ünal Karaman'la bitirmişlerdi geçtiğimiz sezonu. Onlar da Ünal Karaman'la bu sezona devam ediyorlar. İlk defa bir sezon bittikten sonra yine aynı antrenörle e, devam ediyor Göztepe bu arada. E, Makana Baku, Kahraman Demirtaş, Dino Arslangiç, Şefik Akalı'yı kadrolarına kattılar. E, Kahraman'ı Altınordu'dan biliyorsunuz. Altınordu'da üçlü defansta, dörtlü defansta fena performans göstermeyen oyuncular arasındaydı. Yabancı sınırında iş yapar mı? Ee, iyi bir alternatif olabilir. Belki Alparslan'ın, Elazığspor'dan gelen Alparslan'ın gösterdiği performansı gösterirse önümüzdeki yıllarda Süper Lig'in diğer takımlarına bile Göztepe bu oyuncuyu pazarlayabilir. Şefik de yine genç oyunculardan birisi. Bu yabancı sınırından sonra takımların refleks olarak yurt dışındaki bütün Türk oyunculara Teklif götürüp alabildiklerini aldıkları oyunculardan bir tanesi bence. Hani daha önce bir karşılaşmasını herhangi bir performansıyla e, karşılaşmadım. Ama e, Göztepe'nin transfer radarına takılmış ve bu oyuncuyu da İzmir Kulübü e, renklerine kattı. E, Bakana Baku e, hızlı hareketli bir kanat. E, forvet de oynayabiliyor ara sıra. E, yani ihtiyaç anlamında ara sıra forvet oynuyor derken ihtiyaç olduğunda forvette de görevlendirebilirsiniz. Çünkü geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi Göztepe'nin bir forvet sorunu var, bir golcü sorunu var. Jahovic'le bunu çözmeye çalıştılar ancak sanki Jahovic'le bu sorun tam çözülemedi gibi hissediyorum ben. En azından e, hani Ideye'nin gönderilip oraya bir yabancı futbolcu daha e, transferi yapılabileceğini düşünüyorum. Geçelim dördüncü takımımız Hatayspor. Yani Hatayspor gerçekten bence şu ana kadar Süper Lig'de en iyi transfer yapan takımlardan bir tanesi. Bunun sebebi ne? Ee, hem bir panik transferi hiç yapmadılar. Hep alt liglerde yani e, birinci ligde, ikinci ligde, üçüncü ligde iyi performans sergileyen genç oyunculara gittiler. Korkusuzca gittiler. Belki bu oyunculara fazla forma şansı veremeyecekler ama e, denemekten de geri kalmadılar. Bu oyuncular kimler? Öncelikle ondan bahsedeyim. Onur Ergün, İstanbulspor'un kaptanı. Yaşı da çok genç değil, yirmi yedi yirmi sekiz yaşında ama İstanbulspor'da geçtiğimiz yıllarda öyle performanslar sergiledi ki bence bu transferi hak etti kendisi. Berto Yıldırım Sarıyer'den geldi. on dokuz yaşında forvet. Hatayspor scouting işini birincilikle sınırlandırmamış, ikinci lige de inmiş. Sarıyer'den yaptıkları Berto transferi de son dönemin bence ses getiren transferlerinden. Onun haricinde Sadık Baş var. Önce Tuzla Spor'da, ardından da Eyüpspor'la şampiyonluğu kazanmıştı. İşte Burak Öksüz var, Sakaryaspor'dan transfer ettikleri. O da e, son anda finalde Kocaelispor'a kaybettiler ve şampiyonluğu kaçırdılar ama Burak defansta iyi bir performans sergilemişti. Tabii ki e, bu oyuncuların yanı sıra Süper Lig'den de transfer yaptılar. Bülent Cevahir, Emre Çolak, e, Isaac Saki, Adama Traore, Saba Lobjanidze Ankaragücü'nden aldılar yine. Osman Şahin Atakaş, Fatih Kurucuk gibi hem alt lig hem üst lig hem yabancı hem Türk hem genç hem tecrübeli böyle bir karma kadro oluşturma yoluna gitti. Ben Hatayspor'un performansını gerçekten bu sene çok merak ediyorum. Umarım e, bizim yüzümüzü de kara çıkarmazlar. Burada bu kadar övdük transferleri. Umarım Ömer Hoca bu oyuncu topluluğuyla beraber başarılı sonuçlara, başarılı puanlara imza atar. Beşinci sırada Malatyaspor var. İrfan Buz'la ligin son haftalarında e, ligde kalmayı garantilediler ve fena da performans göstermemişlerdi. Kritik maçlarda aldıkları kritik puanlarla dikkat çekmişlerdi. Tete'yle yine sözleşme imzaladılar. Onun haricinde Steve Malan, Mert Örnek, e, Taha Gür, e, Haddadi, Royan Abib ve Hadebe'yi kadrolarına kattılar. Yani Malatyaspor'da Geçtiğimiz dönemde Umut Bulutlu kadrosuyla bir fark yaratmaya çalışıyordu. Umut Bulut'u Eyüpspor'a gönderdiler. Onun yerine gerçekten aldıkları oyuncularla bence gelecek sene e, Süper Lig'de bir renk olacaklarını düşünüyorum. Malatyaspor'un da böyle yine sürpriz karşılaşmalarda sürpriz üç puanları, sürpriz puanları cebine koyarak e, konuşulacağını düşünüyorum. Siz de tahminlerinizi yorum kısmında yapabilirsiniz. Hep beraber tartışırız, konuşuruz ve doğru yolu bir şekilde buluruz. Ee, ilk beş takım bunlardı. Sonraki beş takım diğer videoda. O diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın ayrıca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.